BARIŞ BRA! Merhaba oyun severler. Hayvan gibi zorlu bir Clash of Clans maçıyla daha sizlerin karşısındayız. Bu seferki klan rakibimiz İranlılar. Hiç hiç sevmem ve çok zorlu rakiplerdir. Gerçi hemen köyümüze de abandılar. Bizim birden bile yüzde doksan dört aldılar. Hatta atları tak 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 belediye binası onları üçlüyorlar. Ama bizim bizim biz de boş değiliz ha. Biz de savaşıyoruz ha. Evet, bu zorlu maçta e, hero'larım bizim bir numaradan daha küçük olsa da bizim bir numara var. Psikopat. Hero'lar kırk beş ama biri ben almak istedim. Çünkü ben sizin kahramanınız olduğumu düşündüğüm için <laughs> birden yıldız alabileceğimi düşündüm. Gerçi öyle bir kahramanlık durumu da yok ama yine de bire bakalım birlikte. E, çok zorlu olacak. Köy e, full arkadaşlar. Bildiğiniz full. Yani hiçbir şey yok. Sıkıntılı. E, saldıracağız. Saldırı stratejimiz bu şekilde. Belki ikinci saldırımızı lav sızısıyla yapabiliriz. Hala nereden gireceğimle ilgili çelişkilerim olsa da bum pat çat diye gireceğim hiç acımadan. Ee, şimdi sakinleşmem lazım ve odaklanmam lazım. Arkadaşlar saldıra bastım. Hadi bakalım, güzel bir saldırı olur inşallah. Şuradan on tane bıraktıktan sonra şuradan geri kalan askerlerimi bırakıyorum. Ve hemen şuraya bir zıplama koyup arkasına dev ve golemi yerleştiriyorum. Hemen buradan diğer askerlerimi attıktan sonra şuraya zehiri, şuraya üç şifacı ve iki tane büyücümü atıyorum. Şurada bir öfke kullanacağım ve şuraya bir zıplama atacağım arkadaşlar. Şu anda kötü girdiğimi düşünmüyorum. Kötü girdiğimi düşünecek bir noktada yok zaten. Şuraya bir e, buz büyüsü attıktan sonra şuraya bir öfke daha atıyorum. Ve öfkeyi attıktan sonra şu noktada büyük koruyucuma bastım ve ilk yıldızımız geldi. Belediye binasını aldık. E, ondan sonrası birazcık şans işi olacak bizim için. Burada kraliçeme bastım almak adına oradaki askeri ve şurada son olarak bir şey kullanacağım. E, hız büyüsünü, fakat kullandırtacaklar mı? Onu çok bilmiyorum. E, yüzde olarak iki yıldız almak beni mutlu etti. Ama onun dışında çok mutlu oldum söylenemez. Daha iyi bir sonuç bekliyordum yüzde ama köy gördüğünüz gibi gerçekten çok zordu arkadaşlar ve iki almak zorundaydım. iki alma odaklı girmek zorundaydım. Ee, onun dışında şu anda mutluyum. Evet, bütün tuzakları da bulduktan sonra yüzde elli sekiz gibi bir sonuçta iki yıldız alarak buradan ayrıldık. Ganimet gördüğünüz en iyi ganimettir. <laughs> Bayağı iyi, sekiz yüz on yedi bin yakın bir ganimet geldi ve bence başarılı bir savaş olduğunu düşünüyorum. Hemen diğer hesaplarımızdan da bu arada tebrikleri kabul edelim. Eyvallah, eyvallah, eyvallah.
Eyvallah. Ee, hemen diğer köyümüzden de bir savaş yapmak istiyorum sizlere. Evet oyun severler, ikinci olarak bu hesabımızda güzel bir savaş yapmak istiyorum. Ee, atıcılarla herhangi bir kombinasyon yaptık. Ee, bakalım. Ee, arkadaşlar gerçekten çok zor köyler. Ee, çok da sıkıntı yaratan köyler mevcut. E, fakat ben bu köyü alabileceğimi düşünüyorum. E, yine de ne kadar da düşünüyorum desem de çok emin değilim. Ama dar köyleri severim. E, sol alttan gireceğim arkadaşlar. Ne olacağını çok ben de bilmiyorum. Ama devi biraz önden gönderemezsem çok sıkıntı yaşayacağıma benziyor. Hemen sizlerle birlikte hızlı bir şekilde buraya saldırmak istiyorum. Hayırlısı olsun. Bastım saldırıya. Bakalım nasıl bir savaş olacak. Buradan hemen iki beş atıcımızı koydum. Buradan da koydum. Ve şifaladıktan sonra devi dediğim gibi önden göndermem lazım. Hemen arkasına biraz atıcı ve hemen yine arkasına biraz atıcı. Buradan klan kalemi bırakmaya hazırım. Şimdi şurada bir öfke basmam lazım. Burada öfkeyi bastıktan sonra burada klan kalesiyle birlikte atıyorum. Buraya zehir attıktan sonra buz büyüsünü atıyorum hızlıca. Evet, şuraya doğru, şuraya doğru da hızlı bir E, zıplama büyüsü verdikten sonra şurada tekrar ben öfkemi kullandım. E, şu anda içeri biraz daha rahat temizledik. Ama oradaki tekli cehennem kulesi bize bayağı sıkıntı yaratacağı benziyor. Hemen acilen onu alması lazım atıcılarımızın. Yoksa dediğim gibi sıkıntı yaşayacağız arkadaşlar. E, şu anda da hepsi şansıma e, <laughs> kara iksir deposuna vurdu. Neyse ki tekli arkadaşlar. Beşli olsaydı daha çok can yakacaktı aslında. Rakibin ufak bir hatası olmuş bu. Bir yandan da diğer gelecek saldırılara karşı kendini rahata almış. E, şu anda güzel ilerliyoruz ama üç yıldız gelecek mi çok emin değilim. Hatta hiç emin değilim. Şurada kraliçeme basmak zorunda kaldım. Bu da beni bayağı kötü etkiledi. E, şanssızlığım iki tane şifacının da alttaki ve üstlerdeki atıcılara gitmesi. Bu yönden de e, maalesef golem tanklamadığı noktalarda nedense e, kraliçem yalnız kaldı. Ve gördüğünüz gibi şu anda az kalsın havana gitmek üzere. Evet, şifa geldi gibi hissediyorum. Evet, şifa geldi. Şu an çok rahatladım. Şifa kraliçeye döndüğü için <clears throat> bir anda olsa o gelmesi o da canını kurtardı. Şu anda çok iyi bir ilerleme söz konusu. Ee, ne yapacağım? Hayır, gitme kraliçe, gitme kraliçe, tek gitme kraliçe, tek gitme. Oo, tek attı, tek attı, tek attı. Topa tek attı arkadaşlar. Cidden bunu hiç beklemiyordum. Topa tek atması çok güzel bir hareketti. Ama lütfen o atıcılarım o duvara takılmasın. İki duvara birden vuruyorlar. İki duvara birden vuruyorlar. Bu benim için bir ümit ışığı. Ümit ışığı, hadi.
Hızlanın be oğlum. Hızlanın. Ya gerçekten duvarlar çok üçlenmeye e, rahatsız edici bir şekilde zor. Şu anda iyi gitsem de e, duvara takılma korkum hala var. E, otuz beş saniye kaldı. İnşallah şu sol alttan dolanırlar. Yoksa ciddi anlamda söylüyorum beni çok büyük sıkıntı bekliyor. Helal olsun. Sol alttan dolanıyorlar. E, bu da beni rahatlattı bir nebze de olsa. Evet, şu anda yirmi iki saniye var ve rahat bir üç yıldız geldi. Ah, çok mutlu oldum gerçekten. Bu köyden üç almak çok önemliydi benim açımdan. Çünkü savaşın gidişatı neredeyse buna bağlı. Evet, ikinci, e, ikinci değil aslında. Benim ilk üç yıldızım ikinci savaşımda gelmiş oldu. Hemen diğer hesaplarımıza geçelim ve klan savaşlarına durmaksızın devam edelim. Evet oyun severler, şimdi Meryem'in hesabından güzel bir ejder saldırısı yapalım. Ee, ben böyle iki tane duvar yıkıcı aldım. Böyle saçma bir şekilde girmeyi düşünüyorum. Ee, tabii gireceğim bayağı altlarda olacak çünkü üstler çok bomba. Ee, hemen şu köylerden birine bakayım. Mesela on üç uygun gibi gözüküyor şu anda. on üç çok zayıf gelir bize. on ikiye bakalım. Evet, on iki biraz daha uygun. Normal diyelim yani, uygundan öte. Ee, şimdi burada bizim canımızı sıkabilecek tabii ki e, bir sürü savunma binası var. Ben o yüzden e, şöyle bir taktikle girmek istiyorum arkadaşlar. Şunun ikisine, evet, şu sol alttaki ikisine şimşek atsam, onun dışında üstteki hava savunmasını da halletsem sağdan girebilirim. Hemen şuraya saldırı tıklıyorum ve hemen Barbar Kral'la Okçu Kraliçeyi atacağım. Şu şekilde Barbar Kral'ımı attıktan sonra evet, arkasına kraliçeyi bıraktım. Oradan havan ilk vuruşunu yaptıktan sonra iki tane duvar yıkıcıyı atıyorum. Şu şekilde içeriye girmelerini istiyorum. En azından birisinin girmesini istiyorum. Mesela kraliçenin şu anda girme olasılığı daha yüksek. Ee, onları beklerken arkadaşlar şuraya bir deprem atıp şuraya da bir deprem atıyorum. Barbar Kral'a bastım burada. Şimdi şuraya iki şimşek, buraya iki şimşek attım. Kraliçenin oradaki hava savunmasını almasını bayağı hevesle bekliyorum. Şuradaki ee, okçumuzu da kullandım. Evet, şu anda tam istediğim gibi oldu. Şuradan da hemen hızlı bir şekilde, ah, kraliçeyi kaçırdım ejderleri atarken. Neyse, çok ilerleme şansı yoktu ama bir test daha alabilirdi bize. Evet, onu da attıktan sonra şuradan son kalan hava savunmasına girmek için hızlıca şuraya bir öfke atıyorum. Güzel olacak bir savaşa benziyor. Şu anda iki tane kaleden yavru ejder çıktı. Bunlar da çıkabilecek en sıkıntıydı ama tam öfkenin üstüne geldiği için biraz daha rahatım. Şu anda bana sıkıntı verecek çok bir askeri yok. Bir tane X S var. O da e, çok sık kendisi kadar <laughs> sıkıntı verir. Evet, oradaki X S'lerini keş, Tesla'ları keşke kraliçem alabilseydi ama yine de kötü bir savaş olmuyor. İstediğimiz türden bir savaş oluyor. Gördüğünüz gibi köy bayağı trollerle dolu bir köy.
Ah, kraliçeme bassam çok iyi olacaktı ya. Baya baya ejder kurtarabilirdim. Şu anda oradaki X-Ray'da tek ejderimiz kaldı ve o da maalesef sıkıntı yaşadı. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bazen çok iyi girseniz de hani savaşta elinizde olmayan şeyler oluyor. Mesela burada bir ejder fazla olsaydı çok şey değişebilirdi. Ee, tuzakları falan çok sıkıntılıydı köyün. Neden böyle bir sonuç elde ettik ben de bilmiyorum. Ama ciddi anlamda biz elimizden geleni yaptık. Ejder beş olması lazımdı en azından. Ve iki yüz kırk ordu kampı istiyor arkadaşlar artık böyle köyler. Bizim hesabımız açısından. Zor bir köy. Ama kötü bir sonuç diyemeyiz. Yani ejder o kadar hızlandırdılar diyorlar, güçlendirdiler diyorlar ama savaşlarda biz bunu göremiyoruz, hissedemiyoruz. Yani savunma binaları daha çok güçlendirilmiş sanki. Evet, şu anda başarısız bir savaşta karşı karşıyayım. Artık ejderi bıraktığımı açıklıyorum arkadaşlar. Tüm topluluk bunu duysun. Ejder savaşını artık bıraktım. Kendime yeni bir ejdersiz sayfa açıyorum. yüzde seksen iki gibi kötü bir sonuçla ayrıldık. Hemen kendi hesabımıza geçelim. dördü almamız lazım. Ee, kendi hesabımızdan bir ve dördü ben kendime ayırmıştım. Evet oyun severler, dörtte maalesef arkadaşımızın interneti gittiği için dörtten yıldız alamadı. Bu yüzden dört bana kaldı. Yoksa ikiyi deneyecektim. Gerçekten çok zorlu bir savaş geçiyor. Ve e, her türlü sorun e, bize negatif dönüyor. Arkadaşlar bu köyde belediye binası on gibi değil yani cidden on bir gibi. E, hero'ları falan çok zorlu. E, gördüğünüz gibi bütün savunmalar da bitmiş zaten arkadaşın. E, ben buraya sol üstten girmeye karar vermiştim. Şu anda da çok bir karar değişikliğine gitmek istemiyorum. Sol üstten yine girmek istiyorum. Sizlerle birlikte hemen saldırımıza başlıyorum. Evet, standart. Şuradan on tane madenciyi attıktan sonra biraz daha yakından şuradan da on tane madenciyi atıyorum ve şuraya hemen zıplama atıp hemen hızlı bir şekilde askerlerimi koyduktan sonra şu şekilde viteral oluşturuyorum. Viterali beni bilen bilir nasıl oluşturduğumu. Şimdi şu şekilde de iki büyücümü attıktan sonra şurada bir öfke kullanıp şuraya bir zıplama daha atıyorum. E, şu anda bayağı temiz girdiğimizi hissediyorum. Evet, şu anda gayet güzel girdik. Barbar kralıma burada basma ihtiyacı duyduktan sonra şurada bir öfke daha basıp burada e, büyük koruyucuma bastım. Ve şu anda gördüğünüz gibi zaten her şeyi bulduk büyük koruyucuya bastıktan sonra da e, güzel bir zamanlama olduğunu ben gördüm. Şimdi şuraya bir buz büyüsü attım ama çok erken atmışım bunu. Şuraya bir deprem atıyorum. Kötü bir savaş mı geliyor acaba yine? Çok emin olamadan da beklemek beni çok delirtiyor. Ah, kraliçeyi nasıl kaçırdım ya? Kendime vurdum bakın. Arkadaşlar bu tamamen benim salaklığım ya. Oraya bakırken kraliçeyi kaçırmak nasıl bir salaklıktır hiç bilmiyorum. E, ciddi anlamda çok canım sıkıldı buna, moralim bozuldu.
Bu aralar gerçekten iyi savaş yapamıyorum. Ben nedenini hiç bilmiyorum. Hep çok dalgınlık var üstümde. Affedin beni, çok moralim bozuldu ya şu anda. Şu an müthiş moralim bozuldu. Hemen diğer hesabımıza girelim. Bir atış saldırısı daha yapalım. Videoyu sonlandıralım arkadaşlar. Gerçekten canım çok sıkıldı. Evet oyun severler, buradan da hemen bir atış saldırısı yapalım. Doğru bir köye doğru bir atak yapmamız lazım. Evet, dokuzu alamamış arkadaşlarımız ama bakalım bir kimin hakkı var. Tamam, yediyi alabilecek arka, şey, a, yediyi alacak arkadaş var. Ben hemen şu dokuza bakayım. Nasıl bir köy? Ee, gerçekten ciddi anlamda da zor bir köy. Belediye binası ona basmışlar ama hep belediye binası o, on bire basmışlar, hep on gibi takılıyorlar. Savaşın zorluğu buradan geliyor ve ben de hemen buraya bir saldırı yapmak istiyorum. Hızlı bir şekilde şuradan beş tane atıcımı attım. Arkasını şifaladım. Buradan da beş tane atıcı atıp şifayı bastım. Şuraya bir zıplama büyüsü koyduktan sonra şuraya hızlı bir şekilde atıcılarımı atıyorum ve klan kalesi geldi ve hızlı bir şekilde arkasına da askerlerimi attım. Şuraya bir e, zıplama koyduktan sonra buz büyüsünü attım ve hemen ardından orayı buz, e, zehirledim. Şu anda temiz bir şekilde içeriye girsek de sıkıntı devam etmekte. Bu yüzden hemen dağılmamız lazım. Evet, hızlı bir şekilde çıkmamız lazımdı ve ben bayağı hızlı bir şekilde çıktığımızı düşünüyorum. E, şuraya bir öfke daha atacağım. E, oradaki içeriği hızlıca temizlemem adına da çok iş yaptı gerçekten o öfke. <laughs> Şu anda içeriği bayağı bir aldık ama dışarıda çok askeri var. Bu da bana sıkıntı yaratacak bir diğer faktörlerden birisi. Evet, oradaki okçu kulesini almam çok önemliydi benim için. Aldım. Ee, iskeletlerle aldım. Şimdi hero'ları <laughs> kaçırmam inşallah yine. Çünkü gerçekten o kadar sinir bozucu ki. İkidir hero'ları kaçırmak dandik köylerde e, çok sinirim bozuluyor. E, gören de ilk defa video çekiyoruz sanacak. Niyeyse bu aralar heyecan yaptım. Evet, şu anda temiz bir savaş bizleri bekliyor. Sanırım üç yıldızı alacağız yani. Çok net bir galibiyet bizi bekliyor. Oradaki bir golemli bir atıcının yürüyüşüne bayıldım. Yani ikisinin yürümesi sanki böyle haldır haldır çok hoş oldu. Ee, büyücü kulesinden biraz korkuyorum desem de oh, atıcı kurtardık. Atıcı çünkü yakalanmadı ona. Ee, devam etti saldırmaya. Golem de çok güzel tanklamasına devam ediyor. Oradan barbar kral, kraliçe hepsi kendi adına bir şeyler yaparak ilerlemeye devam ediyor. Şu an zor bir köyden e, gerçekten üç yıldız aldığım için mutluyum bu hesapla. En azından noob olmadığımı kanıtladım. Bu arada madenciyi de savaşlarda kullanmayacağım artık. Gerçekten çok riskli bir asker. Atıcıyla daha banko savaşlar üçleyebiliyorum. Madenci biraz fanteziye giriyor. Tabii ki benim maliyetimi de düşürüyor ama yine de fanteziye gerek yok.
Çok güzel bir şekilde böyle üç yıldız almak varken kendimi neden hırpalayayım arkadaşlar? Siz söyleyin. Evet, Barbar Kral daha önce yetişti. Ve üç yıldızı hanemize yazdı. Ciddi anlamda çok güzel bir savaş olduğunu düşünüyorum. Bunun da e, şu anda altlar olarak iyi gidiyoruz. Üstlerde biraz sıkıntı yaşasak da beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Her zamanki gibi videonun sonu zaten savaşı kazandık ya da kaybettik diye yazarım. Kaybetsek de canımız sağ olsun. Hepinizi kocaman öpüyorum. Beni izlemeye devam edin.